Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün yakın bir arkadaşımın evine geldik, Miraç. Merhaba.
Merhaba.
Ve Miraç'ın kardeşi Doruk. Doruk, video çekiyoruz.
Benim de bunlar
El salla, abone olun de.
Aa.
Abone olun diye. Abone olun de. Like at de. Tamam. Neyse, şimdi burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu odada. Burada Nehir var. Şimdi. Nereden başlasak? Evet, arkadaşımın burada oyuncakları var. İyi misin?
Bu benim.
Buradan giriyoruz. Gidiyoruz. Upstairs. Yukarı merdivenlerden aşağı gidiyoruz. Bu video full kayma videosu. Merdivenlerden aşağı doğru sliding yapacağım, kayacağım. Ve Kanada'ya geldiğimden beri İngilizce öğrenmek için canımı veriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Miraç da yanımda. Birlikte aşağı doğru kayacağız. Kayıyoruz. Çak. Çak kanka, çak.
Tamam.
Hadi gelin bir kere daha çıkalım. Evet, şimdi gene kayıyoruz. Bacaklarım ağrıdı. Selam Doruk. El salla, el salla kameraya.
Aşağıdan.
Böyle, böyle. Böyle. Neyse. Bebek daha zorlamayalım. Ve gene yukarı çıkıyoruz. Şaka, bu sefer aşağıdan yukarı çıkacağız. Ya da bu sefer aşağıdan yukarı. Benim yanım, neyse, yukarı çıkın, bir akrobasi deneyeceğim. Biz buradan kayıyoruz normalde. Ama burada bir geçecek yol var. Yani ve eğer düşersem bacak kırma garantili. Buradan kamerayı Miraç'a vereceğim. Miraç düşürme, merdiven var. Gençler sizin için ay gidiyorum. Miraç çekiyorsun değil mi bunları?
Evet.
Gençler komşu oldum deyip aşağı atlayacağım. Geliyor. Geliyor. Allah! Bacağımı kırdım lan. Bacağım. Bir daha tırman. Gençler böyle yapacağım. Dırırı dırırı. Korktum. Çekin beni. Çekin beni. Çek.
Çekiyorum.
Şimdi buradan tutunup lambaya değmeye çalışacağım. Allah, hayır hayır hayır. Olmuyor. Diğer videoda oraya değmek için canımı vereceğim. Bay bay.